Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun, yorumlarınızı ve beğeni bekliyorum sevgili arkadaşlar. Videoları paylaşın, bu kanal büyüsün sevgili arkadaşlar. İzlenme gerçekten çok düşük sevgili arkadaşlar. 4000 kişiyiz ama izlenme hep 80'lerde 100'lerde kalıyor. Paylaşalım sevgili arkadaşlar. Neyse çok konuştum. Şimdi notlarımın arasında sevgili Erkin Koray Razıyım şarkısının analizini yapacağız. Bu büyük üstadın analiz demeyelim, üstada saygısızlık olmasın. Nasıl çalabiliriz ona bakacağız. Önce ben dinleyeceğim tabii sevgili arkadaşlar. Bakalım, biliyorsunuz ben her şarkıyı çalışamıyorum. Zamanım yok. Yoksa eğer çalışırsam bu kadar ders videosu yayınlayamam, değil mi? Haydi bakalım. Babaya bak.
Abi sound'a bak ya. O gitarın kirli sesi var ya. Üf. Baba ya. Bakın sevgili arkadaşlar, isterseniz tonumuz sol diyez. Şimdi arkadaşlar gam pozisyonumuz bu ikinci minör gamımız vardı yani şöyle söyleyeyim, 5 7 8 olarak başlayan gam arkadaşlar. Tek değişiklik mi telinde ve re telindeydi. Neydi o da? Yani şu mi telinde mesela hani normalde işte 4 5 7 yerine 4 6 7, la telinde 4 6 7, re telinde değişiyor. 4 6 8. Gerisi aynı arkadaşlar. Ama bu şarkıyı yapacaksanız bu şarkıya pentatonik gam atın arkadaşlar. Pardon. Si. Şimdi arkadaşlar soloyu çok rahatlıkla dördüncü pozisyon hemen elimizin altında. İsterseniz pentatonik gam atın ki pentatonik gam atın, çok uyar bu şarkıya. O hani ritimdeki akordaki kirli ses var ya, hani sound çok güzel. Gerçekten çok güzel. Baba yapmış yani, hani Erkin Koray gerçekten büyük bir üstad. Ritim ya tabii bu benim tarzım, ya tarzım demek değil de yani yanlış anlamayın da benim yaptığım şey değil. Hani benim dalım değil, öyle söyleyeyim. Şu ritimimiz bu arkadaşlar. Intromuz do minör diyeze başlıyor. Yani bu cızırtılar, bu kirli ses çıkması lazım arkadaşlar bu şarkıda.
Hani o kendini çok bilmiş adamlar vardır ya, nasıl akor basıyorsun cızırtı çıkıyor. Üstad. Örnek olsun size arkadaşlar. Bazen kirli ses de lazım. Burada hep üstten vuruyorsunuz arkadaşlar. Üst yani hani normalde piyano tekniğinde üst alt var ya. Burada sadece üst arkadaşlar. Tabii bu tarzda yapacağız arkadaşlar. Buradaki bu şarkıda şimdi arpejler var ya arkadaşlar. Bas teli. 3 tel. Yani şimdi do minör beşli bastığınızda arkadaşlar, yani do diyez beşli diyelim. Minör majörü yoktur beşinin. Çok özür dilerim. Arkadaşlar bastığınızda arpej atacağınız tel ne biliyor musunuz arkadaşlar? La, re, sol. Sol diyez beşli bastığınızda atacağınız arpej yani teller arkadaşlar 3 tane bas teli. Yani mi, la, re. Burada da üst alt yapıyorsunuz.
Akorlarımız do minör. Ya minör diyorum halen ya. Do beşli. Sol diyez beşli. Fa beşli diyez. Si beşli arkadaşlar. Eğer normal çalacaksanız do minör diyez, sol minör diyez, si majör, B ve fa majör diyez. Babadan bir açalım, bir şey yapalım. Sisteme verelim sesi de siz de görün aynı tonda olduğumuzu. İşte arkadaşlar gamları çalışırsanız böyle çok rahatlıkla soloları, akorları bulursunuz. Size demek istediğim bu. Babaya baksana ya. Tam tı tam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pardon. Bir şey yapsak. Pentatonik. Ben la telinde şöyle yapıyorum. Yani 4, 7, la telinde 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Buradan Erkin Baba'ya saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın.